Evet arkadaşlar. Ben Doğukan, bugün sizinle bir video daha çekeceğiz. Bu oyunun adı göstereyim hemen. Şu Zombie Smasher olacak. Çok zevkli bir oyun. Ben şu an tablette oynuyorum. Telefonda biraz daha zor olabilir. Bilmiyorum. Ya tablet şeyde daha kolay olabilir. Ben sesini kısayım da daha. Tamam arkadaşlar, böyle oyun işte. Burada survival modu var. Orada sonsuza kadar zombiler geliyor. Time modda böyle bir zamanlı. Ben bir story modu göstereyim size. Ben de daha yeni yükledim oyunu. 16. bölümdeyim. Ben şöyle göstereyim hemen. Böyle bazı zombilerin böyle özelliği var. İnsanları ezmiyorsun. Mesela şu sarı şapkalı zombiler yerin içine giriyorlar. Ama bazen giremiyorlar yerin içine. Böyle ışınlanan zombiler var. Onlar ama ben geleceğini sanmıyorum şimdi. Hadi gelin lan hadi. Sıkıyorsa gelin lan. Tablette oynanıyor. Google Apple Store'da vardır. Herhalde, bilmiyorum. Ben Google Play Store'dan indirdim. Allah bismillah. Ha, ışınlanan zombi işte. Aa, ışınlanıyor. İşte böyle. İnsanları ezersen bölüm bitiyor. Fail alıyorsun yani. Lan. Lan öldüm la. Şurada yukarıda canlar oluyor arkadaşlar. 3 tane zombi şu sınırı geçerse fail oluyorsun direkt. Hadi gelin lan. Heh. Doğukan Atakan'a mı yeneceksiniz? Beklersiniz. Hadi gelin lan. Hadi hadi hadi. Ne, bana bir şey mi olacak sanıyorsunuz? Hadi lan hadi. Hadi lan. Sıkıysa gelin lan, sıkıysa. Aa, ışınlan ışınlan. Aa, ne oldu, ışınlanamadın hacı? Gel gel. Aa, ışınlan, aa, ışınlan ışınlan. Biraz daha ışınlan. Lan oğlum, aa ya of. Gözüm takılıyor ya. Aa, sinirimi bozmayın. Hacklerim sizi. Aslında hackleyemem ama internetten ben hemen hackleyebilirim aslında. Uygulamalarda biliyorum hack uygulamaları. Hadi gelin. Hadi gelin lan, hadi hadi hadi. Uy. Tamam. Evet. Tamam. Oo, utanmalı. Bir can gitti arkadaşlar. Bir canın içine sıçtık. Oo, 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 ya.
Sinirimi bozmayın arkadaş. Zombiler daha doğrusu. Sinirin içine etmeyin yoksa kötü şeyler olabilir. Ne oldu lan, hadi hadi. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın bu arada, söylemeyi unutmayın. <laughs> Lan hadi hadi. Oo. La bir can kaldı. Hadi lan hadi. Lan nasıl ya, ben öldürmedim. La 16'da kaldık ya, bir can gitti bile. Arkadaşlar ben bundan sonra bir video daha çekeceğim. Plant vs Zombies diye oyunu biliyorsunuzdur zaten. Çok ünlü bir oyun. Bilgisayarda da var. Tablete de yenisi tablete çıkmıştı zaten. Ama full'unun ben bedavasını buldum. APK'sini daha doğrusu öyle söyleyeyim. Onu indirdim işte. Belki bu bir hiç ara vermeden de çekebilirim. Plant vs Zombie. Ay ya. Hadi. Ama ben öyle yapmayacağım arkadaşlar. Ya da öyle de bilmiyorum la. <laughs> Evet, ben bu videoda çekmem, başka bir videoda çekeyim. Çünkü ikisinde de zombi olduğu için belki bağlantılı olabilir ve videonun adını zombi oyunları falan diye koyabilirdim, bilmiyorum. Arkadaşlar. Ve bu arada arkadaşlar ben birinci Minecraft videosu yüklemiştim Deniz'le. Biliyorsunuz Deniz'i. Ama ben onun birinci videosunu yükleyemeyeceğim. İkinci videosunu yükleyeceğim direkt. Ama ikinci videosunda şöyle diyeceğim. İkinci videomuza hoş geldiniz falan diyeceğim. Ama o birinci video olarak sayın. Çünkü birinci video yüklenmiyor nedense. Çok garip. Oh. Ben bu bölümü geçmeden bana rahat yok arkadaş. Ha bu arada arkadaşlar yorumlardan bu oyunun hilelerini atabilirsiniz belki. Ben biliyorum ama eğer başka arkadaşlarımız bilmiyorsa, lan şarj bitiyor. Ben neyse ben şarj takarım. Başka arkadaşlarımız bilmiyorsa onlara yorum atabilirsiniz. Yani yorumlardan işte şöyle şöyle diye. İyilik etmiş olursunuz yani. <laughs> Arkadaşlar ben screen cam ekleyebilirim belki videolara. Bilmiyorum. Aa! Screen cam'in ne oldu yani bilmiyorsanız öğrenin. <laughs> Yani ekran biliyorsunuzdur ya, boşver. Anlatmayacağım şimdi. Abi sinirimi bozdu. Vallahi billahi sinirimi bozdu. Ağzınızı burnunu ederim he. Çok zor la. Ha, bir adam. Aa yok. Bu başkaydı. La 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 la. Şu adamları eziyorum nedense durmadan. Elim alışıyor ezmeye. Artık adamların da içine ediyorum. Ne yapayım? Arkadaşlar ben elimden geldiği kadarıyla sizinle online oynamaya çalışacağım. Ben şeyimden, APK'den yani online oynamaya çalışırım sizinle. Benim için de mutluluk olur, sizin için de. La. Ne yapalım? Kısmet. <laughs> Siz bana söyleyin. Mesela GTA 5'te online oynayabiliriz isterseniz. Yani Xbox'ta tabii. Xbox'ınız yoksa da belki PlayStation'a da bağlanabiliriz. Ben bilmiyorum. Sinirimi bozmayın lan. Ben ne yapıyorum la? Ula ula şimdi bittiniz lan siz. Ağzınızı burnunu dağıtacağım hadi. Oh. Arkadaşlar böyle kolay görünebilir ama oynanması acayip zor bir oyun. Çok çok çeviklik gerekiyor. Oyun. Lan ama şarj bitmiş. Hemen şarja takalım la bunu biz. Evet. Lan ben neye tıklamışım? Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şarja taktım da şu an ben. Arkadaşlar benim bir Doğukan Oyunda daha kanalım vardı. Onda sadece bir video var. Oradan ona abone olmayın lütfen. Bu Doğukan Atakan'a abone olun. Nasıl yapayım? Efendim? Tamam. Boş verin arkadaşlar. Ben şu an Ankara'da değilim de. O yüzden annem sesleniyor, neyse.
Evet. Ağızlarına burnuna dağıtalım şu salakların. O ne, o ne, o ne, o ne, o ne, o ne? Tamam. Okeydik yani. Ne ara gitti lan bir can? Arkadaşlar ben bu 16'yı geçemeyeceğim. Yani geçemeyeceğim bu 16'yı ben. Abi nasıl ezebiliyorum ben onu da? <sighs> Neyse. Bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım arkadaşlar. Bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Allah beni. Tamam. Sen ya bu oyun kendi kendine can götürüyor. Zombi kaçmadı ki oradan. İçeriye. Oyun kendi kendine can götürüyor işte. Özürlü. Bunlar da hiç içeri girmiyor. Bu maktapçı ailesi. Oy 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 oy. Tamam. Bir daha pes etmeyeceğim. Pes etmeyeceğim. Pes etmeyeceğim. Pes etmeyeceğim. Pes etmeyeceğim. Ama sanırım öleceğim. Neyse iyi geldik. 3 canımız var hala. Yani buraya kadar 3 cana gelmek yani birazcık güzel bir şey. <laughs> Hadi hadi hadi. Evet aldık. Oy oy oy. Hadi bir can gitti arkadaşlar. Bir canı yine içine ettik. Ama bir can da gitti. Diğer can da gitti. Bütün canların içine ediyoruz sağ olsun. Hadi yarımı tamamladık. Yarımı tamamladık arkadaşlar. Yarımı tamamladık. Yarımı tamamladık ve geberdik. Arkadaşlar şu çubukta da onların nerede olduğu belirtiyor. Şu çubukta işte. Ben zombi kafası geliyor işte. Hani Plant vs Zombies'in kopyası gibi bir şey yani. Ben ne? Tam oyun hacklendi ya. Ben zombiye basıyorum, insan öldü. Oyun illa beni öldürecek. İlla bir insan öldürecek oyun. İnadına inadına. Gel lan hadi hadi hadi. Sıkıyorsa gel hadi. Hadi ne oldu matkapçı amca? İçeri giremedin toprağın.
Hadi gidin. Gidin daha. Sizin yüzünden zaten kaybediyorum. Gidin insanlar, sizi sevmiyorum. Aa, ana ana. Oo, son anda ha. Bir can kaldı arkadaşlar. Yani bu kadar. Bitti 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 bitti. Tamam, iyi gidiyoruz. Şunlara saçma sapan basıyorum. Arkadaşlar ben önümüzdeki videolarda neydi lan? O videonun, o oyunun adı daha doğrusu. Lan şey neydi? Ha, Resident Evil videosu da çekeceğim. Onu daha yeni alacağım ben DNR'dan. Yani bugün ya da perşembe, en az cuma gününe çekerim ben o videoyu. Bu cuma. Resident Evil videosunu. Ama Resident Evil Revelations diye bir şey. Yani 1-2 falan diye Revelations diye bir serisi. Resident Evil'ın o da zombili. Neyse arkadaşlar, ben bu oyunu tanıttım size. Ben hala 16'dayım başladığımız gibi. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.